Selamlar. <clears throat> Geldik zurnanın zırt dediği noktaya. Arkadaşlar bugün özelimi sizlere açacağım. Gerçek yaşamı konuşacağız bugün. Gerçek yaşanmışlık ve gelecekte yaşanma ihtimali olanları konuşacağız. Bunun için de birinin özel hayatına girilmesi gerekiyordu. O da benim olsun. Onu anlatacağız bugün. Özelimizi anlatacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Biz aile olarak çekirdek anlamda 3 kişiyiz. 9 yaşındaki bir çocuğum var. Eşim ve ben. Ailede 2 kişi çalışıyor, para kazanıyor, çocuğum okuyor. Ayrıca para kazancımızın dışında kira gelirlerimiz de var. Yani 2 tane maaş artı kira alıyoruz ama bizim de masraflarımız var. İşte onları açıklayacağız şimdi. Yani ne kadar kazanıyoruz, ne kadar kaybediyoruz, gelecekte ne kadar kazanacağız, ne kadar kaybedeceğiz, onun projeksiyonlarını bu videoda yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi 2021 yılının, yani çok geriye gitmeye gerek yok. 2021 ve 2022 yılının kazanç ve kayıplarına bakacağız. Ne kazanıyorum, ne kaybediyorum. Bunlara bakacağız. Arkadaşlar 3 tane kredi kartı, 2 tane vardı kredi kartı. Sonra 3. nur topu gibi doğdu arkadaşlar. Ne zaman doğdu? Mayıs 2022 yılında. Evet, yeni bir çocuğumuz da oldu kredi kartımız. Yani bu da doğdu. Şöyle her bir kredi kartı kendi içinde 3'e bölünüyor arkadaşlar. Bu kredi kartında diyelim bir tane ana kart var, bir yan kart oluyor, bir de sanalı oluyor. Yani anası yanı sanal oluyor. Bunun da anası yanı sanal oluyor. 6 tane ediyor aslında. Fiziki olarak 4 tane ediyor bunlar. Sivrisinek gebermedim bize. Evet. Şimdi konumuza devam edelim. Şimdi bu da yeni doğdu. Bunun da anası yanı sanalı olur. Artık yani fiziksel olarak kullanmaya başladık arkadaşlar. Neyse. Demomü okuyayım. Kredi kartı bilgilerimi bir tane şu kartımın bir sene önceki verilerine ulaşabiliyorum. Daha önceki veriler bunlar, ulaşamıyorum. Bir kartımın 2 yıllık verilerine ulaşabildim. Bu kartı da daha bu ay kullanmaya başladık. Şimdi kart harcamalarım burada. Şunlar da gizli arkadaşlar. Bunlar da harcama ama onları göstermek istemiyorum. Toplam harcama, bunları göstermek istemiyorum. Herhalde görünmüyor size de. Şimdi Maaş benim maaşım bölü toplam harcama bölü benim maaşımın yüzde kaçı ediyor? Yani burada bir kredi kartımın harcamalarını yazamadığım için burada yeşilleniyor buralar ama bu oran daha yüksek arkadaşlar. Şuradan itibaren bütün harcamalarımı kayıt altına alabiliyorum. Yani geçen sene bir seneden itibaren yani çok büyük ölçüde kayıt altına aldım. Yani Haziran, Temmuz aylarında ben maaşımın %86'sını harcıyormuşum. Yani bir 100 birim maaş kazanıyorum. 86 birimini ailem için, yani kendimin, ailemin, bütün çocuğumun hepsinin masrafları için harcıyorum. Sonra Temmuz'da 87, sonra Ağustos'ta 99 olmuş. Eylül, Ekim, Kasım'da bunlar 150, 176, 174'lere çıkmış arkadaşlar. Buralarda bir şey almış kredi kartıyla. Zannedersem eşime hediye aldım. Yani bu takıvari bir şeyler oluyor, altın tarzı. Ondan dolayı kredi kartlarım yükselmiş. Buraya bakmayın. Yani Aralık şuralara bakın. Aralık'ta biraz daha var. Yani etkilenmiyor. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Yani %85 falan ortalama %85'ini harcıyoruz. Yani eşimin maaşı dahil değil. Bu sadece benim maaş. Toplam aile harcamamızın %80'ine tekabül ediyormuş 2020 yılın ortasında. Burada o bilgiye ulaşamıyoruz. Burada bir takı falan alınmış galiba. Sonra Ocak ayında ben 2022 Ocak ayında kendimizi resesyona sokacağım diye para harcamamaya karar verdim. Şöyle de şu videoda çektim. Bakın stagflasyon videosu, yani stagflasyona gireceğiz anlamında Şubat 20'de çekmişim. Bundan bir ay önce ben kendimi harcamayacağım artık diye böyle bir şey yaptım. Harcamamaya çalıştım. Yani almamaya çalıştım. O ay benim biriktirebildiğim para ne olmuş ona bakacağım arkadaşlar. Yani maaşımın toplam harcamamız %62'sine tekabül etmiş. Yani hemen hemen maaşımın yarısını harcamışım, yarısını da koymuşum. Bunun ayrıca eşimin maaşı ve kira maaşları da, kira da gelirlerimiz de var. Ne olmuş arkadaşlar? O çok güzel olmuş. Sonra ama Şubat'ta yine artmaya başlamış. Bakın Mart'ta yine artmaya başlamış. Nisan'da biraz yine sıkmışız. Mayıs'ta yine artmış arkadaşlar. Yani burada şöyle asıl o zaman ortalama 100'den 135 arasında %120'ye çıkmış artık arkadaşlar. Yani ortalama maaşım 10 birimse ben 12 birim para harcamışım bu sene artık ortalamada. Yani aile bütçesi olarak 12 birim harcıyormuşum. Yani 10 birim maaş alıyorum, 10 bin lira kazanıyorum diyelim. Her ay 10 bin lira kazanıp her ay 12 bin lira harcamışım arkadaşlar. Ocağı saymazsak Ocak'ta böyle harcamama sözü verdik. Ama sonra baktım ki Artık olmayacak bunlar. Maaşı geçecek, geçsin dedim. Yani siz de biliyorsunuzdur yani geçen yaz şeker 25 liraydı bir 5 kilosu. Bu yaz 110 lira yani 5 kilo. Yani bu yaz demişim yani şu Mayıs'ta, yazda değil. Daha bir sene geçmedi. Şimdi yani 4 kattan fazla artmış. Hatta Kütahya şeker videosu yapmıştım. Yani fabrikanın durumunu, işte şeker fiyatlarını, gelecekteki potansiyelini araştırmıştım. Yani örnek veriyorum yani çay da böyle yani bir hafta önceye kadar 40 lira olan çay şu an 60 lira. Yani böyle değişik değişik şeylerden örnek verebilirsiniz. Bu harcamaları ya yapacaksın, maaşının üzerine geçeceksin ya da yapmayacaksın. İşte çay mı içmeyeceğiz, yemek mi almayacağız mı? Yani benim yani şey olmadı, dayanamadım. Harcamaya devam ettim arkadaşlar. Yani maaşı geçiyor şu an artık. Kırmızılardayız. Geçen sene %85'lerdeydik. Maaşımın %85'leriydi. Bu sene %85 %120'lere çıktık. Yani bu ne demek? %40 daha yükselttik yani harcamaları. Bu bizden kaynaklanmıyor arkadaşlar. Piyasaya gelen zamlardan kaynaklanıyor. Siz de biliyorsunuz, görüyorsunuz. Yani şimdi biz anlatmaya çalıştık. Ne kadar kazanıyoruz, ne kadarını harcıyoruz, ne kadarını eşimin maaşı artı ev kiraları kalıyor, biriktiriyoruz. Şimdi <clears throat> bu şekilde bilgilerimizi paylaştık. Yani geçen sene %85'lerken maaşımın bu sene ilk iş hayatıma geldiğinde İstanbul'da ilk iş hayatıma 2012'de başlamıştım. 500 lira kirayla başladım. 500 kira ödüyordum arkadaşlar. 500 TL kira ödüyordum. Bir 500 TL'de bütün masrafları harcıyordum. 1000 TL ediyordu. Benim o gün devletten aldığım maaş, yine akademisyendim, aynı işi yapıyordum. Aynı devletteydim. 2000 civarıydı. Yani 1000 TL harcıyorduk. 1000 TL biriktiriyorduk. Yani o zaman ne oluyordu? %50'sini harcıyormuşuk. İstanbul'da oturuyordum. 500 TL kira veriyordum. Öyle çok yeni, çok lüks bir yerde oturmuyordum. Tam tersine böyle varoş tarzı bir yerinde oturuyorduk arkadaşlar. O şekilde birikim yapıyorduk. Yani o gün az kazansak az harcıyorduk. Ben şu an kira olarak bilgi de vereyim. 3 tane kredi kartımız oldu. Kira ödüyorum. Bir tarafta kira ödüyorum. Başka bir ilde de kira yerine fatura ve diğer şeyleri ödüyorum. Vergi, başka şeyleri ödüyorum. Ya o da kira gibi bir şey oluyor aslında. İki kiram oluyor. İki ayrı şehirdeyim. Yol ücretlerimiz oluyor. Yani yola çok gidiyor arkadaşlar. 5000 6000 TL sadece yol masrafı. Taksi masrafıyla yol masrafı, öyle söyleyeyim. Diğerlerini toplam harcama demiştik. Maaş demiştik. Evet, onları da söyledik. Şimdi Gelecekteki olası projeksiyonları hesaplıyoruz. Yani şu ankileri hesaplıyoruz. Geçmişi, şu ankini ve gelecektekini hesaplıyoruz arkadaşlar. Hesaplamaları neye göre yaptım? Önümüzdeki bir yıl içinde %100 enflasyon olacağını varsaydım. Bir de Temmuz'da maaş zammı alıyor devlet memurları. %35 maaş zammı alacağımı ve önümüzdeki Ocak'ta da %30 maaş zammı alacağını varsayarak bu hesapları yaparsak gelecek projeksiyonları şöyle açıklayabilirim. Mesela 2022 Mayıs bugün olarak baktığımızda ben üçüncü bir kredi kartına ihtiyaç duymuşum. Onda da harcama yapmaya başlamışım. Maaşımın %130'una geçmişim, artık kızarmışım burada. Sonra maaşımın biriktirdiğim, yani bugüne kadar biriktirdiğim tutarla kıyaslıyorum. Yani 2012'den 2022 yılına kadar 10 sene çalıştırdım. Yanıma koyduğum paraları biriktiriyorum. Biriktiriyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum. Bunların hepsini topluyorum. Geçen ay diyelim 130 ay geçti. Yani 10 sene, 110 seneden biraz daha fazla, 125 ay geçti diyelim. 125 ay her ay biriktirdiğim paranın ortalamasını alıyorum. Yani 125 ay boyunca bir rakam biriktirmişim. Onun ortalaması aylık bazda bir rakam ediyor. Bölü maaş diyorum. Yani biriktirdiğim, aylık olarak biriktirdiğim ortalama bölü maaş. Bu da ne oluyor? 6.4 katı oluyor. Yani ben 10 sene boyunca ortalama aldığım bir aylık çalıştığım paranın 6.4 katını da biriktirmişim. Ha, bunu nasıl biriktirdim? İşte eşimin maaşı, kira geliri artı yatırım. Yani benim maaşım bir çoğunlukla şeye gittiğini düşünürsek, harcamaya gittiğini düşünürsek, yani ev geçindirmeye, eşimin maaşı, kira geliri, bazen kira gelirimiz de düşüktü. Çünkü ilk zamanlar evimiz yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu biz başladığımızda. Sonradan sonradan bu gelirler oluştu. Bir de yatırım oldu. Dolayısıyla şu an için 6.4 katı bu Mayıs için hesaplıyorum. Bir de dolar bazlı, toplam dolar bazlı biriktiklerim 1015 birim. 1015 birim, yani dolar bazlı bugüne kadar biriktirdiğim para 1015 birim. Halen yatırım yapıyorum. Yatırımdan para kazanmaya devam ediyorum. Yatırımların %90'ı arsa ev diyorum. İşte arsa evin de önümüzdeki sene %100 enflasyonla ikiye katlayacağını hesaplıyoruz. Maaşların da bu şekilde artacağını hesaplıyoruz. Ve maaşlar bu şekilde artarsa, arsa ve ev %100 katlarsa, yani %100 demek arkadaşlar şu demek, her ay %6 zamlanıyor demek. Yani her ay bir ev %6, yani 1 milyon TL ise 1 milyon 60 bin olacak önümüzdeki varsayımları. Her ay %6 zamlanırsa 12 ayda o ev %100 olur.
Bu nasıl olur demeyi matematiksel hesaplamaya şimdi öyle gösterebileceksem göster. 6 diyelim. 0,6 kazanırsan her ayda arkadaşım, paran da 100 birimse matematik olarak gösterelim. Şimdi insanlar anlamıyor nasıl yapacağını. Her ay %6 kazanırsan 12 ayın sonunda bakın 201 birim paranız oluyor. İlk başta 100 birim oluyor. 12 ayın sonunda 201 birim. Yani para ikiye katlıyor. İşte enflasyon da bir yılda %100 arkadaşlar. Her ay eviniz %6 artıyorsa 12 ayda bileşik anlamda iki katına çıkacak. Biz de bu hesabı yaptık. Yani benim projeksiyonum %150 ama ben daha mütevazi bir hesap yapıp %100 artacağını öngördüm. Maaş zamlarını da mütevazi koydum. Biriktirdiğim para bölü aylık ortalamada biriktirdiğim para bölü maaşım dediğim zaman 6.4 katı, 6.7 katı, 5.2'ye düşüyor arkadaşlar. Niye düşüyor? Biriktirdiğim para artmasına rağmen maaşım burada %20, %35 zamlandığı için Temmuz'da düşüyor ama sonra tekrar yükselmeye başlıyor. Niye? O yatırımlar, bu şeyler, konutlar %6, %6 artmaya devam ediyor ama maaş zammı 6 ayda bir oluyor. Onun için bu 5.2'ye düştü. Bu toplam bugüne kadar o biriktirdiğim paraların ortalaması. Aylık olarak ortalama, maaş da aylık olarak arkadaşlar. İşte burada Temmuz'da 5.2'ye düşüyor. Ağustos'ta 5.5, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'ta 6.7'ye çıkıyor arkadaşlar. Ocak ayında %30 zam verirlerse bu sefer yine 5.4'e düşüyor. Sonra Şubat, Mart, Nisan derken Mayıs ayında 6.7. Şu an Mayıs'tayız. 6.4. Yani bu şu an için 6.4, önümüzdeki sene 6.7 varsayımı oluyor. Yani bu oran değişmiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani gördüğünüz gibi 3 aşağı 5 yukarı değişmiyor. Neden değişmiyor? İşte bizim enflasyonların getiri beklentisi var. Yani evlerin, arsaların getiri beklentisi var. Maaşın da getiri beklentisi var. Maaş da arttığı için bunları oranladığımız zaman toplam kazandığımız böyle aylık bazda toplam maaşlar dediğimiz zaman ikisi orantılı olarak gidiyor yani. Yani enflasyona odaklı olduğu için burada enflasyonun daha altında gösteriyor. Biz %100 yani enflasyonu %100 hesapladık. Aslında enflasyon %150. Biz burada minimum hesapladık. %150 koyarsak bu ortalama bizim 6.4'ten sapar. 7'ye 7.5'a gider. Dolayısıyla bizim için iyi oluyor. Neden? Yatırımlarımızdan daha çok para kazanmış oluyoruz maaşa göre. Yani kazandığım maaşa göre yatırım bunlar. Yani bu 10 olursa yani ben bir ayda maaşımın 10 katında yatırım ve ekstralardan kazanmışım gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla benim için daha iyi bir şey oluyor arkadaşlar. Herkese iyi günler.